İlk motovlog tecrübemden herkese merhaba arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, izleyenler, gurbetçiler, sevenler. İlk defa hayatımda motovlog yapıyorum. Bu motovlog esnasında da yanlış söyleyeceğim, dilimin sürçebileceği her şeyden dolayı şimdiden sizden özür diliyorum. Malumunuz ilk motovlog tecrübem. Sohbet havasında geçecek. Her şey çok güzel olacak. Görüntülerim Ordu merkezden. Balık avına gidiyoruz. Balık avına giderken de bir motovlog olarak sizlerle sohbet etmek istedim. İlk defa. Rabbim kazasız belasız gidip gelmeler nasip etsin. Dilim sürçmesin inşallah. Evet. 3 ay önce Honda NC750X DCT motorumu satın aldım. Antalya'dan satın aldım. Karda kışta getirdim. Yürüterek getirdim. Bütün sevenlerim bana sen deli misin, manyak mısın? Bu karda kışta, bu acemilikte nasıl yaptın bu işi diye çok hayıflandılar, çok söylediler. Bunlarla moralimi bozmadım. Çünkü ben eğer ki bu cesareti göstermeseydim, yapmasaydım bu işi şu anda motora biniyor olamazdım. Çünkü bu bir cesaret işi. Bu cesareti kendimde görmeseydim zaten bu işe hiç başlamazdım. Ama motosiklet tutkusu ve sevdası yıllardır içimde olan bir uhdeydi. Dolayısıyla motosikleti bir cesaret aradım, buldum. Gittim, satın aldım, geldim. Hem de öyle böyle değil. <laughs> Hep yağmurda, yağmur altında ıslandım ıslandım. Ama bu acemilikte iyi getirdim. Kazasız belasız 120-110 hızlarla geldim. Rabbim herkese daha iyilerini nasip etsin. Motovlog çekmek kolay değilmiş. Bunu çok iyi öğrendim. Konuşmak çok zor oluyor bazen. Bazen sessiz kalınabiliyor. Kelimeler toparlanamayabiliyor. Hem trafiği kontrol ediyorsunuz hem konuşuyorsunuz. Bu şeye benziyor. Hem bağlama çalıp hem de söylemeye benziyor. Bunu da tecrübesini yapmıştım. Çok zor, biliyorum. Hem çalıp hem söylemek çok zor. Yani müthiş tecrübe gerektiriyor. O parçayı belki 1000 defa çalacaksınız. Artık eliniz ezbere gidecek ki tellere. Ondan sonra sözünü rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu da aynı olay.
Gerçekten çok zor. Hem konuşup hem trafiğe hakim olmak hem motora hakim olmak büyük bir tecrübe istiyor. Tabii ki tecrübesiz anlarım şu anda. Başlangıç seviyesindeyim. İnşallah yaptıkça sizlerin de hoşgörüsüne sığınarak yayınladığım videolarda, yayınladığım bu acemilik videolarımda sizlerin de hoşgörüsüne sığınarak alışacağım zamanla. Haziran ayı balık avı için ölü sezon. Karadeniz için özellikle söylüyorum. Ancak 2 hafta önce bir balık çiftliği patlamış. Yeni haberim oldu benim. Bakalım dere, nehir ağızlarında levrek olduğu söyleniyor. Bir denememizi yapacağız. Allah rast getirirse balık yakalayacağız. Rast getirmezse yakalayamayacağız. Benim gibi emekli bir adam için günlük aktivite, vakit geçirme, hoş vakit geçirme. Dediğim gibi hatalarım olursa sizlerin affına sığınıyorum, hoşgörüsüne sığınıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri o çan butonundan tümü şeklinde diye açmayı, ki bu ben YouTube'da herhangi bir video paylaştığım zaman size Bağlasan Durmaz işte şu isimli videoyu paylaştı, yükledi diye bir bildirim geliyor YouTube üzerinden. Sizin de dolayısıyla o videodan haberiniz olmuş oluyor ve izlemiş oluyorsunuz. Benim için etkileşim çok önemli. Sevgili arkadaşlar, lütfen sizden özel bir ricam var. Videoları beğenin. Beğeni tuşuna basın. Beğenmiyorsanız da beğenmiyor tuşuna basın. Buna yapabilecek bir şeyim yok ama beğenilmesi için videolarımın elimden gelen her şeyi şimdilik bu acemiliğimle yapıyorum. YouTube'da daha yeniyim. 23 Nisan'dan itibaren ilk videomu koyarak YouTube'a başladım. Bunun dışında sizden özel bir ricam var. YouTube'a koyduğum videonun üst sıralara çıkması, izleyenlere önerilmesi, takipçi olmayıp da izleyenler için de önerilmesi için videonun etkileşim denilen bir olayı var. Bunun çok iyi olması gerekiyor. Bu da şu demek: videoların izlenme süresi ne kadar fazla olursa, videonun beğeni ve yorum sayısı ne kadar fazla oranı olursa YouTube o videoyu daha yukarılarda tavsiye ediyor izleyenlere, öne getiriyor. Dolayısıyla daha çok büyük bir kitleye ulaşmış olabiliyorum. Kanalımın büyümesi için bana destek olmak istiyorsanız sizden çok çok ama çok çok önemli ve özel isteğim, videoların tamamını izleyin lütfen.
Beğeni tuşuna basıp lütfen nokta dahi olsa yorum yapmanız benim için çok önemli. Nokta dahi olsa yorum yapın. Evet. Şimdi sola dönerek Cumhuriyet Mahallesi'ne giriyoruz arkadaşlar Ordu'da. Bu Cumhuriyet Mahallesi'nde sahil kenarında çok güzel evler var. Tam denizin kenarında çok şirin, güzel bir mahalle. Yani beni sıkıştırmanın ne anlamı var ey kangocu? Ya bu motorculara bir rahatsız etmeyin. Şu motorculara bir görün. Şahsım adına konuşuyorum. Ben çok saygılı davranıyorum trafikte diğer araçlara. Lütfen siz de bana saygılı olun. Neticede YouTube kanalımla ilgili konuşuyordum. Büyümesi için, daha fazla bir kitleye ulaşabilmem için desteğinize ihtiyacım var sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, sevgili gurbetçiler. Sizin için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yaptıkça da tecrübelendiğimi düşünüyorum. Daha daha tecrübe kazanacağım inşallah. Böyle gördüğünüz gibi sahilde bahçeli çok güzel evler var. Şöyle kamerayla size göstereyim. Deniz kenarında. Bakalım şu bizi bekleyecek mi? Çok güzel. Allah razı olsun senden. Bak ne güzel. Ben ona saygı duyuyorum, o da bana saygı duyuyor. Ne güzel bir şey. Trafikte bu şekilde birbirimize saygılı olduğumuz müddetçe kaza yapmayız. Daha iyi trafik akar. Cumhuriyet Mahallesi'ni bu yüzden çok seviyorum. Buralarda gezmeyi çok seviyorum. O yüzden sizlere de göstereyim dedim. Balık avına gideceğimiz yer aslında birazcık buraya birazcık daha var ama ana yol üzerinden de gidiliyor. Ana yol üzerinden gitmek istemedim. Buraları da görün istedim. Hem sohbet edelim hem konuşalım. Hem de böyle güzellikleri size göstereyim istedim. O yüzden ana yoldan gitmedim. İç kısımdan gidiyorum. Bir konu daha var sevgili arkadaşlar. YouTube'a para kazanmak için girmedim. Çok YouTube videosu izledim. Takip ettiğim insanlar var, YouTuber'lar var. Onların videolarından öğrendiğim kadarıyla YouTube para kazanılacak bir mecra değil. Para kazanılacak bir yer değil. Bunu çok iyi anladım. Ki zaten öyle bir niyetim yok. Allah'a çok şükür bir emekli maaşım var. Bana yetiyor. Rabbim olmayanlara da versin.
Asıl konu daha fazla bir kitleye ulaşıp tanınabilir olmak. Sevilen bir insan, tanınan bir insan olmak. Bunun tadını, zevkini çıkartmak. Öf, manzaraya bakın. Şöyle göstereyim. Çok kısa oldu ama yapabilecek bir şeyim yok. Şu anda motor sürdüğüm için daha fazla o görüntüyü size gösteremedim. Şöyle hemen bir sol yapalım. Geç hadi geç. Geç de ben rahat rahat çekeyim hadi. Geç. Sen de geç Domino's kurye. Evet. Şimdi rahat rahat gidebiliriz. Ne demiştim? Takip ettiğim insanlar var. Onların videolarını çok izledim. YouTube'la ilgili izledim. Dolayısıyla öğrendiğim şey YouTube'dan para kazanma olayı söz konusu değil. Para kazanmak için giriyorsanız bu yanlış. Ben de onlar gibi büyük bir kitleye ulaşıp onların hayallerinin gerçekleşebileceğini onlara gösterebilmek. En azından izleyip keyifli vakit geçirsinler diye izleyenler, takipçiler güzel vakit geçirsinler diye çekim yapmak. Aynı zamanda emekli bir insan olduğum için evde kös kös oturmaktansa güzel vakit geçirmek, bu işi bir hobi olarak yapayım diye de gittim bir motosiklet aldım kendime. Hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirdim. İleride bir ufak bir tekne, ne olursa, yani karada ayağımızı yerden kesen araçlar gibi denizde de ayağımızı sudan kesen bir araç alıp onunla da çekimler yapmak, o zevki de size yaşayıp size göstermek, keyifli vakitler geçirmek. Şu anda bu tip işlere giremiyorum. Hadi geç kardeş, sen de geç. Rabbim inşallah ileride nasip ederse bir tekne, bir kayık alabilmem söz konusu olursa deniz üzerinde de güzel güzel çekimler yapıp güzel dakikalar, vakitler geçirebileceğime, aynı zamanda bunları kaydedip sizlere de keyifli vakit geçirebileceğime ve aynı zamanda da hayallerinizin aslında bir cesaret gösterip bir adım uzakta olduğunu, size çok yakın olduğunu, isterseniz yapabileceğinizi göstermek adına bunları yapıyorum ve yapacağım. Amacım dediğim gibi para kazanmak değil, tanınır olmak. Bağlasan durmaz deyince insanların tanıması, aynı zamanda genç arkadaşlara, bu herhangi bir hobiyle uğraşan olabilir, bir motosiklet süren olabilir, araç kullanan olabilir, tekne kullanan olabilir, denizci olabilir. Genç arkadaşlara örnek görüntüler sunmak, örnek olmak, Bir amacım da bu. Evet, 40 kilometre hızla sakin sakin geldik. Bakın ne güzel evler. Çok seviyorum bu mahalleyi. Bahçeli, güzel bir ev. Köyde yapılacak şeyi adam şehir merkezinde ne güzel yapmış. Ne güzel yerler ya. Rabbim herkese nasip etsin. Evet, uzak değil. Çalışıp para biriktirip biraz kredi, borç harç. Evet. Dünya hali. Yaşam çok zor. Hele ki şu ekonomik şartlarda, ülkemizin ekonomik şartlarına Euro 10 liraya geçmiş, dolar 8,5 liraya geçmiş. Altının gramı 500 lira olmuş, 500 küsür lira olmuş. Böyle bir ekonomik ortamda para biriktireyim de birazcık zevk yapayım demek çok zor. Çünkü yaşamsal olarak hayati ihtiyaçlarını insanlar zor karşılıyorlar. Asgari ücretle geçinen bir sürü insan var. Rabbim onlara özellikle yardımcı olsun. İşsizlere yardımcı olsun. Hep dua ediyorum. Şükrediyorum. Halime şükrediyorum. Evet, buradan sola girdiğimiz zaman çok güzel bir manzara ile karşılaşacağız. O manzarayı da size göstereceğim. Evet, birazcık toprak kasis. Böyle toprak stabilize bir yola giriyoruz ama Honda NC 750X motorumuz her türlü yol şartlarına uyum sağlıyor. Evet, şu anda bakın nehrin denize aktığı yere gidiyoruz. Sağ tarafım yeşillik olmasına rağmen arkası hemen nehir. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir manzara. Kayıklar bağlamışlar kenara. <laughs> Allah'ım yarabbim ne kadar güzel ya. İnsan şunu hayal etmez mi ya? Şöyle bir yerde bir teknem olsun, kayığım olsun. Bahçeli evim olsun, iyi kötü. Her şeyle uğraşayım. Dünyanın bunlar güzellikleri, nimetleri diye insan düşünmez mi? Baksanıza şunun güzelliğine. Harika ya. Neymiş? Tek reis. Bu bizi aşar, bu büyük. <laughs> Ve ahşap balıkçı tekneleri bunlar. Bize hobi tekneleri lazım, yani fiber. Tabii fiber tekneler Karadeniz çok dalgalı olduğu için buralarda kullanmak çok zor. Çünkü çok sallanıyor. Ahşap tekneler o yüzden burada daha rağbet görüyor. Evet arkadaşlar, balık tutacağımız yere geldik. Bakın şuradan da nehir denizle birleşiyor. Orayı da göstereceğim. Ondan sonra bu kaydı, motovlog kaydını kapatacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri o çan işaretinden, o çan var ya çan. Çandan tümü diye işaretleyip videolarımın tamamını izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı, nokta dahi olsa lütfen bir yorum yaparsanız etkileşimim artıyor. Daha çok insana ulaşmam için bunlar gerekli. Bunları yaparsanız çok sevinirim.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. İyi ki varsınız.